Bugün burada Roblox oynuyoruz. Bir tane harita oynuyoruz. Hemen bakalım haritanın adına. Haritanın adını unuttuk. Burada göstermiyor değil mi? İlk defa Roblox oynuyorum bu arada. Hani inşallah beğenirsiniz. Bu neymiş mesela? Grup ödülleri. Ne ulan bu? Bilmiyorum. Ee, çok yavaş bu. Bak şurada ortada bir şeyler var. Bunları hemen toplayalım bir. Hop, on adım. on adım. beş adım. Anlamadım ama. Oha oha. Çölde bir yarış başlıyor. Katılmak ister misin? Evet diyelim. Ne işe yarayacak? Abi bu adamlar bana toz tutturdu bu arada. Ee, şeyde çekiliyor bu. Abi adamlara baksana. Adamlar yardım. Ya ben neredeyim acaba? Dur bari şunları toplaya toplaya gideyim. Abi şuna bak. yedi trailer evciller yazıyor. Şuraya çıkar. Koş. Koş oğlum koş. Koş. Koşsana. Bu ne ya? Böyle Roblox videolarını izliyordum YouTube'dan. Ama ben bunları hiç daha önce görmedim. Kaçan oluyor, ödül diyor. Ya birazcık hızlı koşsak sanki. Oha adamlara bakın nasıl geçti. Geçti gitti adama bak. Şimdi bu neymiş? Bu ödülleri kilidini açmak için bir bir şeye katıl. Yok ben bir şeye katılmak istemiyorum. Kodlar diyor. Sonraki diyor. Oha ne yaptık lan? Dur. Orayı zıplayacağım. Dur bilmiyordum öyle bir şey olduğunu. Orayı zıplayacağım bir dakika. Koş. Hadi yapabilirsin. Yapabilirsin. Erdi yapabilirsin. Koş. Aha yaptım. Vallahi yaptım. Aha bak bu bize. Hayır. Bu bize level atlatıyor. Gene yaptım bak bak bak. Bak gene yaptım bak bak. Şimdi gene yaptık. Gene yaptık. Bunlar ne işe yarıyor ki?
Ve bir. Bunlar ne yapmışlar ya? Aa bak biraz ıslanmışız. Kırmızı kesler diyor üç yüz. Ben de üç yüz yok. elliyi versem. Sonra gerisini sonra versem olmaz mı? Oh my god, bir daha geçtim. E. Oğlum koş lan koş. Oha adam bak. Hiç buraya geçmeden direkt oraya zıpladı. Dur bakayım. Hop. Koşarak geleceğim oraya. Koş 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 koş. Şu. Oh my god. E. Ha, buradayım. Ama ne oluyor? Koşarak geleceğim. E, hani gitmedik. Bu ticaret miymiş? Anlamadığım bir şeyler işte. Aa, orada diamond gibi şeyler var. Bunlar diamond muhtemelen. Dur birazdan almaya gideceğim. Şuradan bir... Oh my god, level up atladık. Dur. Level up deyip duracağız sanırım biz. Çok hızlı geçiyoruz. Buradan da ooo gene level atladık. Bakalım biraz hızlandık. Bak bak. Abi çok iyiymiş bu oyun harita. Bu arada Roblox'un eğer ikinci bölümü gelmesi için tamı tamına iki bin like istiyorum. iki bin like. iki bin like istiyorum. iki bin like. Bak Brawl Stars gelmedi. Çünkü siz ona like atmadınız. Eğer atsanız gelecekti. Ama siz attığınız için gelmiyor. Hadi like atın Brawl Stars'a, Roblox'a hepsini atın. Siz muhtemelen ben bu videoyu bugün saat yirmi üç kırk üçte çekiyorum. Siz bunu yarın sabah ya da akşam altıda falan izleyebilirsiniz. Aa, akşam gece gece dört gibi bu video yayında olabilir. Hop koş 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 koş. Oh my god. Oh my god. Koşarak gel. Level up atladık. Yeni hız kırk dört diyor. Oo, çok havalı bir şey. Şunları alalım.
Hop şöyle atlayarak girelim. Biraz hızlı olsak ama. İnsan bu öbür karakterleri görüyorum. Çok hızlılar. Bak ileride de varlar. Onlar da gidelim. Bu arada yarışlara katılmıyorum çünkü çok yavaşız. Şunları da toplayalım da ölmüşler. Elmas bunlar yani. Minecraft'ta bunlar çok değerli. O kadar da değil. O kadar da değerli değil Netherite kadar da yine de değerli bunlar. Burası nereye gidiyor? Biz böyle gidiyoruz ama. Ama neyse ne. Buz kursu seviye on beş. Girebiliyor muyum? Ha, yok, biz seviye kaçız? Seviye dokuzmuşuz. Şu altta yazıyor bak. Şunu atlayabilir miyim lan buraya? Deneyeyim mi? Atlayamam. dört yüz adım diyor. Hmm. Aa, level up atladık. Neyse bizi öbür kö- Oha. Abi şuna bak. Bak. Buradan oraya atlıyoruz. Ama biz oraya yetişemiyoruz. Nasıl yapsak? Huş. Oha lan çok hoş. Şunu atlayabilir miyim? Ama bu daha zor ya. Ya ben bunu atlayamam. Şunları toplayayım. Hadi bunu da bir girelim yarışa. Oha adamların hızına bak, ben bunu nasıl yeneceğim ya? Hiçbirini yenemem. Bari şu yol üstündeki şeyleri toplayayım. Bak şimdi hızlarına bak. İyi izle, adamlar geldi. Ben geride bir G G O K olarak duruyorum. Koşa koşa gidiyoruz. Ama hiçbir işe yaramıyoruz. Onları atladık. Oha altı yüz elli çektik. Hızlı git. İnsanlar bitişe gitti. Koş. Koş lan. Koş şişko. Oha sürekli level up atlayıp duruyoruz. Çok iyi. Şöyle mücevherimi alırım. Hop. Bir genişletmiyor. Neyse koşa koşa hemen ileri gidiyoruz.
Çünkü ben o tek oradaki ezik şeyi geçebilirim. Ha belki bunu da geçebiliriz. Zaten biz bunu geçiyorduk biraz önce değil mi? Bende de bir salaklık mı yok? Ama ben bunu geçebilecek miyim? Bir dakika. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Bakayım geçtim mi? Geçemedim. Geçtim mi lan? Geçemedim. Geçtim ya. Neden geçtim ya? Allah Allah. Tamam ben bunu atlayayım. Bu daha kolay benim için. Level up patlat. Ha bak anladım, şurada X, X P puanları var. Bak onlar beni geçiriyor ama bak bakın. Onlar bana X P veriyor. Burada yüz, burada yüz elli adım yazıyor ama hiç yüz elli adımla alakası bile yok. Uf, ne atladık be. Eee atlamadı. Atladık. Dur ya ben şuradakini atlamaya çalışacağım. Of, atladık. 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 Eee atlayamamışız. Atladık. Level up atladık. Oley, hızlı koşabileceğiz. Dur ben koşayım. Koşuyorum. Şuradaki lampa neredeydi lan? Şurada mıydı? Ya buradaymış. Hop. Oğlum. Ben buradan nasıl geçeyim ya? Benim karakter fakir ki, şuna bak. Üşürüz. Eee gidemiyor. Aha. Oha lan nasıl uçtuk. Neyse ben şu yol üstündekileri de toplayayım da. Benim level up, level up, level up mı deniliyor ne deniliyorsa işte. Bir daha katılalım bakalım.
Abi ben bunları yenemem. Çok hızlılar. Abi adamlara baksana, canavar gibi gidecekler. Abi seyret. Görüyor musun? Aa, geride kalanlar da var. Bak ben şunu geçebilirim belki. Birazcık daha çalışsam onu da geçebilirim. Hmm. Çabuk ranka patlamamız lazım. Oha. Ne yapıyoruz lan biz? Oha lan, nereye uçtuk? Oha yuh çüş. Yok artık. O ne lan? O ne yazıyor lan orada? Çıkabilir miyim oraya? Çıkarım ya. Şöyle atlasak. Aha yazıyor, bir şeyler yazıyor. Aha atlayamadık. Dur bakalım. Hmm. Hop Allah. Üf. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Durun şuradan gideceğiz. Arkadaşlar yorum yapmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz.